Allah'a geldik. Çok şükür.
Tamam annem, tamam ya. Daha yeni geldik, tembih edeli yarım saat oldu. Hadi bakayım. Fatma teyzeni de üzme, yaramazlık yok, tamam mı? Ben seni ararım, sen beni zırt pırt arama, öptüm. Heh.
Buse mi o?
He Buse.
Ne diyor?
Ne diyecek? Pastadan bana da getirmeyi unutmayın diyor.
Çıkar çıkar oğlum böreği. Masaya koyalım da üstünün kabarıklığı geçmeden.
Nazmi sen şunu al bakayım.
Heh, al. Ya onları ben alayım.
Yok anne aldım ben. Şunun tipine bak. Sanki doğum gününe palyaçoluğa geliyor. Oğlum çözüm dediğim bu muydu? Kızın eski sevgilisine benzemek miydi çözüm?
Allah Allah, ne var abi ya? Bu kombin yeni moda. Hem ben kimseye benzemem, tamam mı? Herkes bana benzer.
Sen üzülme yengem ya. O ne anlar modadan, boş ver, kıskananlar çatlasın.
<laughs> Bırak.
Tipine bak Allah aşkına şunun tipine.
Hadi hadi.
Şş, oğlum bana bak, bak çok sallanıyorsun.
Tamam tamam.
Merhaba. Bu bardaklar da aşık oldu değil mi?
Çok güzel oldu. Bayıldım buna.
İyi akşamlar.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk dünürüm, hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Ha, merhaba canım. Hı.
Şunu da vereyim çam sakızı çoban armağanı. Heh.
Hoş geldiniz, hoş geldin.
Erkut.
Merhaba Ceyda.
Ay ne zahmet ettiniz.
Aman olur mu dünürüm? Afiyet bal şeker olsun. Ellerimle açtım börek size.
Bu şey mi? Normal unla mı?
Bakkaldan aldığım unla normal mi değil mi bilmiyorum. <laughs> Ona sormak lazım.
Kinoa unu falan değil, tamam. Olsun, alayım ben.
Hadi hadi ayakta kalmayın, geçin şöyle.
Olur mu, ben yardım edeyim.
Ben de bir manzaraya bakayım ya.
Ben de bakayım madem. Ben de
Ne haber ya?
Sen nereye Nazmi?
Manzaraya bakacağım.
Ne haber ya?
Ha. İyidir ya. Senden ne haber?
İyi, ne olsun işte. Trendleri takip etmeler falan.
<laughs> Aa, trendler seni takip ediyor Erkut. Ben şahidim. Hadi şimdi siz iş konuşursunuz, ben bölmeyeyim.
<laughs> Ya tamam yenge, aynen. Sen gitsene. Ne diyorsun ya? Bak. Bir şey söylemeyecek misin?
Vallahi bilemedim ki ben ne desem yani.
Ya beğendi işte. <laughs> Utandırmasana kızı.
Yengecim sen gitmiyor muydun ya?
Nazmiye.
Neyse ya tamam, çok şey yapmayayım yani. Sonuçta bir anda yüklenmeyeyim değil mi? Biraz yavaşlayalım.
Aynen. Ben şey yapayım hatta, ben gideyim. Şey vardır, yukarıda halledilmesi gereken bir şey vardır.
Ha, aynen.
Evet ulan be. Vay anasını ya. Ye kürküm ye resmen, görüyor musun sen?
Gonca dinlemeyecek misin beni? Ya en azından biraz konuşalım bak. Yani o gün geldim gitmek zorunda kaldım falan ama Kerem'in bana ihtiyacı vardı ya. Biraz dinle beni ya.
Ne oldu? Kimdi o?
He?
Kimdi o?
Yok bir şey ya. Mesaj geldi. Yer kaplaması ne sildim direkt.
Niye böyle panik oldun o zaman?
Panik olmadım.
Kimden geldi o mesaj?
Kimseden gelmedi Gonca. Yok bir şey işte.
Ver bakacağım.
Hayır.
Ver bakacağım.
Ya Gonca saçmalama.
Bu mesaj kimden geldi? Ver bakacağım.
Hiç komik değil.
Ya zaten komik değil. Ver şunu bakacağım. Bakmazsam içim rahat etmez. Ver onu.
Ya tamam.
Ne yaptın Volkan?
Sana verecektim, kaydı elimden.
Ya sen kimi kandırıyorsun Volkan? Bayağı korktun, fırlattın onu havuzun içine. Ya hani biz birbirimize dürüst olacaktık, her şeyi söyleyecektik.
Ya bilerek telefon atılır mı hiç suya?
Ya bilerek attın işte ya. Defol git Volkan, ne saklıyorsun sen ya?
Samet, bak tam pasta kesilmeden önce ben durun diye bağıracağım. Unutma.
Ya Hülya'm bari babam mumları üfledikten sonra söylesek.
Samet hayır. Biz ne kadar önemsersek herkes o kadar önemser. Yiğiterlerin ilk torunu bizim kızımız olacak. O değeri hak ediyor. Hadi.
Hadi gel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?